Evlilik öncesi kendini tanıma. Evlilikte kişilik ve yaşam felsefesi önemlidir. Evliliğe, aileye önem veren kişilikte biriyle evlenmek evliliğin sıhhatini artırır. İnsanın hedef piramidinin en tepesinde soyut hedefler olmalıdır. Maddi hedeflerse ikinci veya üçüncü planda yer alması gerekir. İnançlı birinin soyut hedefi yaratıcısının rızasını kazanmak ve memnuniyeti kazanmaktır. Hatta kariyer koçları bu hedefi şöyle verirler. Hayatının sonuna geldiğinde nasıl anılmak istiyorsan, mezar taşına ne yazılmasını istiyorsan, idealin bu olmalı. Evlenecek kişinin ideallerin ne olduğunu mutlaka dikkate alınmalıdır. Ben kimim? Evlilik kararı almak karmaşık bir süreçtir. Kişinin hem kendini hem de evleneceği kişiyi tanıması gerektir. Ben kiminle evleniyorum, onunla anlaşılabilecek miyim şeklindeki sorulara kişinin vereceği cevaplar önce kendini tanımasına bağlıdır. Evlenecek kişiler genellikle karşı tarafın nasıl biri olduğu üzerinde durur. Ancak kendinin analiz etmedikleri için onunla anlaşıp anlaşamayacaklarının cevabını sağlıklı veremezler. Dolayısıyla evlilikte kişinin kendisini tanıması, evleneceği kişiyi tanımasından önce gelir. Önce kişi kendisini tanımalıdır.